Bazı insanlar sınır tanımaz. Kimileri sizin sessizliğinizi zayıflık sanır. İş yerinde, ilişkide, hatta sokakta. Saygısızlık artık bir istisna değil, günlük yaşamın bir parçası. Peki ya sen? Sen bu saygısızlıklar karşısında ne yapıyorsun? Belki bazen içine atıyorsun, belki de patlayıp sonra pişman oluyorsun. Ya da en kötüsü, alışıyorsun. Ama stoacı erkek için bu seçenekler yeterli değil. Çünkü o, duygularına esir olmaz, onları yöneten kişidir. Tepkilerini seçer, anlamı kendisi verir. Yaşadığı şeyi değil, ona nasıl karşılık verdiğini sahiplenir. Ve bilir ki saygısızlık karşısında ya yönünü kaybedersin ya da kendine liderlik edersin. Bu videoda sana modern dünyanın üç temel alanında, iş, ilişki ve gündelik yaşamda karşılaşabileceği saygısızlıklara nasıl karşılık vereceğini anlatacağım. Ama öfkeyle değil, tepkisizlikle de değil, stoacı netlikle. Marcus Aurelius'un, Epiktetos'un ve Seneca'nın öğretilerinden ilham alarak sana 9 temel stoacı dersi sunacağım. Bu dersler bir filozof gibi düşünmeni değil, bir savaşçı gibi durmanı sağlayacak. Çünkü bu dünyada kendini bilen bir adam kadar güçlü bir şey yoktur. Hazırsan başlayalım. Birinci ders: saygı bekleme, saygının kaynağı ol. Saygı bir talep değil, bir yansımadır. Modern dünyada pek çok erkek saygıyı dışarıdan bekliyor. İnsanlar beni ciddiye almıyor, kadınlar beni önemsemiyor, patronum sürekli üstüme geliyor. Ama stoacı bakış açısına göre asıl soru şudur: sen kendine nasıl davranıyorsun? Çünkü stoacılar bilir ki dış dünya bir aynadır. Eğer sen kendine karşı tutarsız, özensiz, disiplinsizsen dünya sana da öyle davranır. Saygı istiyorsan önce kendine karşı saygılı olmalısın. Bu, lüks arabalar almak, kas yapmak ya da sert görünmek demek değildir. Bu, sözünün arkasında durmak, zamanına sahip çıkmak, hayır diyebilmek ve neyi tolere edip etmeyeceğini bilmek demektir. Marcus Aurelius günlüklerinde şöyle yazar: kendini onurlu bir adam gibi davranmaya zorla, eğer gerçekten onurlu biri olmak istiyorsan. Bu cümle tek başına bir tokattır. Çünkü dışarıdan saygı bekleyen adam önce içeride saygı kazanmalıdır. Geceleri telefon ekranında saatlerini tüketen, sabahları plansız uyanan, hayır demekten korkan bir adam dışarıdan saygı görmeyi talep edemez. Çünkü fark edilmese bile bu hal etrafa yayılır. Sen bir ortama girdiğinde insanlar senin ses tonundan, göz temasından, bedeninden bir şey hisseder. Bu adam kendini tanıyor mu? Bu adam kendi merkezinde mi? Bu adam saygı duyulacak biri mi? Saygı talep eden erkek değil, saygı veren erkek stoacı olandır. Kendi zamanına, emeğine, ilişkisine, vücuduna, zihnine saygı gösteren adam zaten etrafına bu enerjiyi yayar ve insanlar bu enerjiye doğal olarak cevap verir. Peki ama ya sana doğrudan saygısızlık yapılırsa, ya biri seni küçümserse, üstten konuşursa, laf sokarsa? İşte o zaman stoacı erkeğin yapacağı şey belli.
Tepki değil, tutum göster. Ama bu tutum nasıl olur? Sert mi? Sessiz mi? Gülümseyerek mi? İşte ikinci derste bunu konuşacağız. Çünkü saygının ardından gelen ikinci en güçlü silah, netliktir. Hazırsan şimdi ikinci derse geçelim. İkinci ders, sessizlikten gelen netlik. Her saygısızlığa cevap vermek zorunda değilsin ama her durumda kim olduğunu hatırlatmak zorundasın. Modern hayatın içindeki erkek, özellikle de ilişkilerde ve iş ortamında sık sık test edilir. Pasif agresif bir yorum, küçümseyen bir bakış, alttan alta seni sınayan cümleler ve çoğu zaman bu anlarda iki uç arasında sıkışırız. Ya patlar, öfkeyle karşılık veririz ya da susar, içimize atar, yok sayarız. Ama stoacı erkek üçüncü bir yol bilir, netlikle sessizliği birleştirmek. Epiktetos der ki, biri sana kötü davranırsa bu onun problemi. Sen ona nasıl karşılık vereceğini seçebilirsin. Bu çok basit gibi görünür ama zor olan da budur. Çünkü egomuz o an hemen karşılık vermek ister. Bir laf sokmak, alttan almadığını göstermek, üstünlüğünü korumak ama bu seni güçlü göstermez. Bu sadece tetiklenmiş, merkezinden çıkmış bir çocuk gibi görünmene neden olur. Stoacı erkek tepkisel değil, tutumsaldır. Bu şu anlama gelir. Biri sana saygısızca davrandığında önce durursun. İçinde bir şey yükselir, öfke, kırılma, küçümsenmişlik hissi. Ama hemen konuşmazsın. Derin bir nefes alırsın. Çünkü o anın sahibi olmak istersin, o ana kurban olmak değil. Netlik illa sert konuşmak değildir. Bazen sadece bir bakış, bir duruş, bir sınır çizimi yeterlidir. Mesela biri sana alaycı bir şekilde sen zaten anlamazsın dediğinde, gülümsemeden, savunmadan sadece şöyle dersin. Ne demek istediğini açıkça ifade edersen daha iyi anlayabilirim. Bu cümle hem karşı tarafa ayna tutar hem de senin öz saygından ödün vermediğini gösterir. İşte bu sessizlikten doğan netliktir ve bu netliği sağlayabilmek için en önemli araç duygularını tanımaktır. Bu bizi üçüncü derse götürüyor. Çünkü saygısızlık karşısında net kalabilmek sadece teknik bir beceri değil, duygusal bir ustalıktır. Ve bunu inşa etmeden ne özgüven kalıcı olur ne de çekim. Şimdi gel, üçüncü derste birlikte bu duygusal dayanıklılığı nasıl inşa edeceğini konuşalım. Üçüncü ders, duygularına sahip çık. Onların oyuncağı olma. Bir erkek için en büyük sınavlardan biri duygularını yönetebilmektir. Çünkü dış dünyada yaşanan saygısızlıklar aslında çoğu zaman iç dünyandaki dengesizliklerin tetikleyicisidir. Biri sana bağırdığında neden bu kadar öfkeleniyorsun? Partnerin sana küçümseyen bir tavırla yaklaştığında neden hemen savunmaya geçiyorsun? Biri seni yok saydığında neden kendini değersiz hissediyorsun?
Bu soruların cevabı dışarıda değil, içeridedir. Stoacı felsefenin temel taşlarından biri iç kontroldür. Sen dış dünyayı, başkalarının ne söylediğini ya da nasıl davrandığını kontrol edemezsin. Ama o davranışların sende neye dokunduğunu fark edebilirsin. Stoacı erkek duygularını bastırmaz ama onların oyuncağı da olmaz. Yani biri seni sinirlendirdiğinde bunu adamlık sınavı gibi görüp patlamaz. Ya da ben stoacıyım, hiçbir şey hissetmem deyip içine gömülmez. O ne yapar? Oturur ve duygusunu tanır. Şu an sinirliyim. Neden? Kırıldım. Çünkü anlaşılamadığımı hissediyorum. Savunmadayım. Çünkü değersiz hissettim. Bu sorular çok basit gibi görünür ama çoğu erkeğin bütün bir ömrü bu soruları hiç sormadan geçer. Ve bu soruları sormayan erkek ilişkisinde de işinde de hep dış dünyaya bağlı kalır. Biri onu överse iyi hisseder, biri eleştirirse yıkılır. Bu, başkasının eline bırakılmış bir kaderdir. Ama duygularını tanımaya başlayan bir erkek, duygusal liderlik göstermeye başlar. Artık sadece olaylara tepki veren değil, olayları yöneten biri olur. Bu da ilişkilerde büyük bir fark yaratır. Çünkü bir kadın, karşısındaki erkekte duygusal dengeyi gördüğünde artık onu düzeltmeye çalışmaz. Onu değiştirmeye çalışmaz. Çünkü bilir ki bu adam kendi duygularının farkında ve onların sorumluluğunu alıyor. Ve bu ilişkide güven duygusunu tekrar doğurur. İşte bu yüzden duygusal farkındalık bir lüks değil, modern erkek için bir zorunluluktur ve her saygısızlık aslında sana bu beceriyi geliştirmek için bir fırsat sunar. Bir sonraki derste bu farkındalığı nasıl davranışa dönüştüreceğini konuşacağız. Çünkü fark etmek bir adımdır ama uygulamak seni stoacı erkeğe dönüştüren asıl şeydir. Hazırsan şimdi dördüncü derse geçelim. Dördüncü ders: tepki verme, duruş sergile. Modern dünyada birisi sana saygısızlık yaptığında belki seni küçümsedi, alay etti ya da gözlerinin içine bakarak laf soktu, zihninde alarm çalmaya başlar. İçinden bir ses bağırır, şimdi cevap ver, geri kalma, sert ol. Ama stoacı erkek bu sese kulak vermez. Çünkü bilir ki anlık tepkiyle kazanılan savaşlar uzun vadeli savaşları kaybettirebilir. Seneca şöyle der: en güçlü adam öfkesini dizginleyebilen adamdır. Tepki vermemek zayıflık değildir. Tam aksine içinde bir volkan kaynarken bile sessiz kalabilmek gerçek güçtür. Ölçülü adam ne zaman konuşacağını, ne zaman susacağını bilir. Bu ölçülülük seni sıradan erkeklerden ayırır. Çünkü ortalıkta bağıran, kükreyen, ego savaşları yapan çok erkek var. Ama sen merkezdensin ve merkezde olan bir adam duruşuyla bile sınır koyabilir. Konuşmadan bile saygı görür.
Bunu bir test gibi düşün. Biri sana laf soktuğunda hemen cevap verirsen onun oyununa çekilirsin. Ama bir durursan, nefes alırsan, düşünürsen, işte o zaman gerçek lider kim belli olur. Ölçülü kalmak seni edilgen yapmaz. Tam tersine seni seçici yapar. Ne zaman harekete geçeceğine sen karar verirsin ve bu karar tepki değil, bilinçli bir duruş olur. Peki ya biri seni tekrar tekrar test ediyorsa, sınırlarını zorluyor, seni provoke ediyor ve sessizliğini güçsüzlük sanıyorsa? 5. derste bu sorunun cevabını konuşacağız. Çünkü bazen duruş yetmez, o zaman sahneye net sınırlar koymak çıkar. Devam edelim. 5. ders, sınırlarını net belirle. Saygısızlığa karşı koymanın en güçlü yollarından biri sağlıklı sınırlar çizebilmektir. Stoacı erkek için sınır koymak, ses yükseltmek, öfkelenmek ya da karşı tarafa üstünlük sağlamak demek değildir. Aksine kendi alanını, değerini ve huzurunu korumak demektir. Düşünsene, partnerin senden sürekli sorumluluk üstlenmeni bekliyor. Sense yoruluyorsun ama bunu açıkça söyleyemiyorsun. Bu bir süre sonra sana öfke, kırgınlık ve sessiz bir mesafe olarak geri döner. Oysa stoacı erkek bu noktada şunu yapar. Bir gün nazikçe ama kararlı bir dille şunu söyler. Bu konu benim sorumluluğum değil. Bunu senin üstlenmeni istiyorum. Sana yardımcı olmayı isterdim ama bu benim alanım değil. Bu cümle bir yandan karşı tarafa net bir sınır çizerken bir yandan da karşılıklı saygının korunmasını sağlar. Ne bağırma, ne kırma, ne de suçlama. Sadece sakin ve kararlı bir duruş. Aynı şekilde iş hayatında da bu geçerlidir. Örneğin sürekli işleri sana yıkmaya çalışan bir meslektaşına şöyle diyebilirsin: bu işi bu sefer yapamam. Kendi önceliklerime odaklanmam gerekiyor. Bu basit ama etkili cümle hem seni hem karşı tarafı zor durumda bırakmadan sınırlarını ortaya koyar. Stoacı bakış açısında sınır, dış dünyayı kontrol etme çabası değil, iç dünyanda huzuru ve netliği koruma aracıdır. Ve unutma, karşındaki kişi senin bu duruşunu hissettiğinde sana karşı saygısı da artacaktır. Peki, sınırlarını net koydun ama yine de karşı taraf sınırlarını zorluyorsa? İşte 6. derste bu sorunun cevabını bulacağız. Orada gerçek bir stoacı duruş nasıl sergilenir? Bunu konuşacağız. 6. ders. Sakinlik içinde kararlılık. Birçok erkek için sınırlarını belirledikten sonra karşı tarafın bu sınırlara saygı göstermemesi sabırlarını test eden bir durum olabilir. İşte burada stoacı erkek sinirle değil, kararlılıkla ve sakinlikle tepki verir. Marcus Aurelius'un dediği gibi, güçlü olan duygularına değil, değerlerine tutunan insandır. Bu şu anlama gelir. Karşındaki kişi sınırlarını aşmaya çalıştığında, bağırarak, sinirle veya duvar örerek değil, sessiz ama net bir duruşla, kararlılıkla karşılık ver. Mesela ilişkinde partnerin sürekli senin kararlarını sorguluyor, aldığın kararlardan hoşnutsuz olduğunu dile getiriyor.
Bu durumda ona şunu söyleyebilirsin. Bu karar benim için önemliydi. Anladığını görmek isterim ama anlasan da, anlamasan da bu karar benim ve arkasında duruyorum. Bu cümle karşındaki kişiye senin sadece karar aldığını değil, o karara duygusal olarak da bağlı olduğunu gösterir. Aynı şekilde iş yerinde biri sürekli senin zamanını ve enerjini sömürmeye çalışıyorsa şunu diyebilirsin. Şu anda bu isteği karşılayamam. Önceliklerim var ve bunlara odaklanmam gerekiyor. Bu sözlerle kimseyi kırmadan, gereksiz tartışmalara girmeden sınırlarını koruyabilirsin. Çünkü stoacı erkek zorluk karşısında bile sakinliğini korur. Peki, sınırlarını belirledin, kararlılıkla durdun. Şimdi sıra stoacı erkeğin gerçek öz saygısını nasıl güçlendireceğine geliyor. 7. derste bunu konuşacağız. Devam etmek için bizimle kal. 7. ders, gerçek öz saygını inşa et. Stoacı erkek için öz saygı dışarıdan gelen onaylarla değil, kendi içinde kurduğu sağlamlıkla şekillenir. Dış dünyada karşılaştığın saygısızlıklar seni yıkmak yerine öz saygını güçlendirmek için bir fırsattır. Epiktetos'un dediği gibi, başkalarının senin hakkında ne düşündüğü önemli değildir. Önemli olan senin kendin hakkında ne düşündüğündür. Mesela partnerinle yaşadığın bir tartışmayı düşünelim. Sana haksızlık ettiğini hissettiğin bir anda hemen savunmaya geçmek yerine sakin bir şekilde şunu diyebilirsin. Ben bu konuda kendi bakış açımı koruyorum. Seninle her zaman aynı fikirde olmak zorunda değilim. Bu cümle hem kendine hem karşındakine öz saygı gösterir. Senin iç dünyandaki gücünü başkalarının algısına göre şekillendirmediğini hissettirir. Ya da iş yerinde yöneticin sana ağır eleştirilerde bulunduğunda sessiz kalmak yerine. Bu eleştirileri dinledim. Gerekli olan kısmını alacağım ancak kişisel olarak alınacak bir şey olmadığını biliyorum diyebilirsin. Bu sözler karşındaki kişiye karşı saldırgan olmadan öz saygını koruma gücü verir. Stoacı erkek böyle durumlarda bile kendine olan saygısını asla terk etmez. Öz saygını inşa ettin, sınırlarını belirledin. Peki ya duyguların? Onları nasıl yönetip dengeleyeceğiz? 8. derste duygularla nasıl sağlıklı bir ilişki kuracağını öğreneceğiz. Hadi devam edelim. 8. ders. Duygularla barış yap. Stoacı erkek için duygular bir düşman değil, tam tersine içsel yolculuğun pusulasıdır. Öfke, kırgınlık, hayal kırıklığı, bunlar sadece insan olduğumuzun işaretleri ve onları bastırmak, yok saymak sadece bizi kendimizden daha uzaklaştırır. Seneca bu konuda şöyle der: duygular bastırıldığında büyür ama görüldüğünde çözülür.
Modern hayatta bu durum kendini sıkça gösterir. Örneğin partnerin seni görmezden gelmiş, günlerce seninle iletişim kurmamış olabilir. O anda içinden bağırmak, mesajlarla üzerine gitmek geçebilir. Ya da iş yerinde biri sana küçümseyici bir tavır takınmış, gururunu incitmiş olabilir. İşte o anda stoacı erkek şunu yapar. Derin bir nefes alır. Kalbinin hızını, zihninin karmaşasını hisseder ama hemen harekete geçmez. O duygunun adını koyar. Bu öfke der. Sonra bu öfkeye körü körüne kapılmak yerine içinden şunu sorar. Bu duygu bana ne öğretiyor? Ne için bu kadar tetikleniyorum? Çünkü bu sorular duyguyu yumuşatır, onu yönetilebilir bir hale getirir. Bir örnek verelim, diyelim ki yakın bir arkadaşın sana küçük düşürücü bir şaka yaptı. Eskiden hemen sert bir tepki verirdin, sen ne diyorsun diye patlardın belki. Ama şimdi stoacı bir bakışla yavaşça nefes alır, ona gülümseyerek şöyle dersin. Bunu komik bulmadım ama konuyu burada kapatmak istiyorum. Bu hem karşındakine sınır koyar hem de duygularını sağlıklı bir şekilde ifade etmenin gücünü gösterir. Bu durumda senin merkezinde kaldığını ve öfkenin seni yönetmesine izin vermediğini herkes hisseder. Duygularla barış yapmak, duyguyu bastırmak değil, ona alan açıp yönünü senin belirlemendir. O duygunun içinde kaybolmadan sakin bir şekilde durabilmektir. Ve unutma, duyguların farkında olan bir erkek sadece ilişkisinde değil, hayatının her alanında güçlü bir figür haline gelir. Peki, duygularını tanıdın, onlarla barıştın. Şimdi sırada ne var? 9. derste Stoacı erkeğin gerçek liderlik duruşunu nasıl sergileyeceğini konuşacağız. Hazırsan devam edelim. 9. ders, sessiz gücünü liderliğe dönüştür. Birçok erkek liderliği hala emir vermek, her şeye hakim olmak, sert olmak gibi görür. Ama stoacı erkek bilir ki gerçek liderlik bağırarak değil, duruşla olur. Sessiz bir kararlılıkla. Duygularını tanımış, kendi merkezini bulmuş bir adam artık yalnızca tepki veren biri değildir. O artık yön veren biridir. Marcus Aurelius Roma imparatoruydu. Ama onun liderliği ordusuyla değil, iç dünyasıyla başladı. Her sabah kendine dönerek, günün kaosu başlamadan önce kendini hizalayarak. Bugün de bir erkek olarak senin gerçek gücün başkalarına hükmetmende değil, kendine hakimiyetinde gizlidir. Peki modern hayatta bu ne demek? Örneğin bir grup arkadaş arasında tartışma çıktığında herkes birbirini bastırmaya çalışırken sen sessiz kalıp durumu gözlemliyorsan, sonra herkes sustuğunda kısa, net ve dengeli bir cümleyle konuşuyorsan, işte bu liderliktir. Ya da ilişkinde partnerin bir konuda duygusal bir kriz yaşarken sen onunla birlikte duygunun içinde kaybolmadan yanında durabiliyorsan, işte bu liderliktir.
Bir başka örnek. Ailende herkes panik içindeyken senin "bunu birlikte çözeriz" deyip göz teması kurman bile herkesin enerjisini değiştirebilir. Çünkü liderlik bilginden değil, varlığından akar. Ve stoacı bir erkek için lider olmak demek, herkesin fırtına yaşadığı anda bir liman gibi kalabilmektir. Bu liman olmak için bağırmana gerek yok ama merkezin sağlam olmalı. Bu videonun başından beri konuştuğumuz her şey, duygularla ilişki kurmak, sınır çizmek, ölçülü olmak, öz saygı göstermek, seni işte bu noktaya hazırlıyor. Sessiz, net, derin bir liderliğe. Ve bu liderlik sadece işte, ilişkide değil, hayatının her alanına sirayet eder. Artık bu 9 stoacı dersi öğrendin. Şimdi sırada bu bilgileri nasıl sürdürülebilir bir güce dönüştüreceğini konuşmak var. Gerçek stoacı dönüşüm uygulamayla başlar. Haydi kapanış bölümüne geçelim. Kapanış dersi. Stoacı duruş günlük seçimlerle inşa edilir. Buraya kadar geldiysen, bu videoyu sonuna kadar izlediysen bil ki bu sıradan bir şey değil. Çünkü bu senin artık farklı bir sorumluluk anlayışıyla, farklı bir erkeklik tanımıyla ve farklı bir içsel liderlik arayışıyla ilgilendiğini gösterir. Bu videoda 9 farklı stoacı ders üzerinden saygısızlıkla başa çıkmanın yollarını konuştuk. Ama aslında hep aynı yere geldik. Kendine hakim olan bir adam dış dünyanın karmaşasında ezilmez. Çünkü o iç dünyasında yönünü bilen biridir. Bu dersler sadece bilgi değil, her biri bir çağrı, bir sabah pratiği, bir bakış açısı, bir sınır koyuş ve en önemlisi sessiz ama sağlam bir "ben buradayım" değiştir. Ve evet, seni anlamayanlar olabilir. Aldığın bu yolu küçümseyenler de çıkabilir. Ama sen içten içe değiştikçe bu dünyadaki varlığın da değişir. Stoacı erkek başkalarına kendini kanıtlamaya çalışmaz ama varlığıyla bir şey öğretir. Bu video sana sadece bir çözüm sunmadı. Sana şunu hatırlattı. Bir adam dış dünyaya karşı ancak iç dünyasında sağlam durabiliyorsa güçlüdür. Ve eğer sen bu yolu devam ettirmek istiyorsan yalnız yürümek zorunda değilsin. Bu kanal stoacı duruşu benimseyen erkeklerin bir araya geldiği bir yer. Abone ol, yorum yaz, bu videoyu paylaş. Çünkü bu sadece senin değil, bizim yolculuğumuz. Ve eğer bu videoda bir cümle, bir fikir, bir adım sana iyi geldiyse lütfen kendine teşekkür et. Çünkü bu değişimi başlatan kişi sensin. Merkezindeysen zaten doğru yerdesin.